Toplanın, Erasmus'u nasıl kazandığımı anlatıyorum. Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Saadet, psikoloji üçüncü sınıf öğrencisiyim. Sivas Cumhuriyet Üniversitesi'nde okuyorum ve önümüzdeki güz döneminde Romanya'ya gidiyorum. Bu alkışa ihtiyacım vardı. Nedeni ise şu. Erasmus öğrenim programına tam tamına üç defa başvurdum. Ve bu sene son şansımda sonunda Erasmus'u kazandım. Bu kanalda geçtiğimiz sene Erasmus'u neden kazanamadığımı anlattığım Erasmus kazanamama sürecim diye bir video yapmıştım. O videoyu buradan izleyebilirsiniz eğer isterseniz. Gerçi o videoyu şu an izlemek size ne kazandırır bilmiyorum ama o videoda tam olarak bir pes etmiş Saadet göreceksiniz. Hatta bu sene başvurmayacağımı, sınava bile girmeyeceğimi düşünürken kendimi Erasmus'u kazanmış bir şekilde buldum. Şimdi size nasıl kazandığımı ve tüm süreci aslında anlatmak istiyorum. Öncelikle ben birinci sınıftayken Erasmus sınavına hiç hazırlanmadan girdim. Birinci sınıfın öyle bir hevesiyle bir kendimi göreyim dedim. Bakalım kaç yapabiliyorum. Ve o dönem sözlü mülakat falan yoktu. Sadece test sınavı vardı. yüz soruluk ya da seksen soruluk olması lazım. Evet, seksen soruluk bir sınavdı ve yüz dakikaydı. Onu hatırlıyorum. Ve ben o sınavdan otuz sekiz kadar düşük bir not alarak kaldım tabii ki. Öğrenim kazanamadım. Sonra dedim ki tamam, problem değil. Zaten kendimi denemek için hiç hazırlanmadan girmiştim. Bu sene çalışarak gireceğim dedim. Ve bir sene boyunca gerçekten kelimenin tam anlamıyla harıl harıl çalışarak Erasmus'a hazırlandım. Geçen sene deprem dolayısıyla online gerçekleştirilen Erasmus test sınavından altmış dört puan aldım. Ve daha sonrasında bir de sözlü mülakat getirdiler. Online sınav çok güvenilir olamayacağı için. Sözlü mülakat e, çok kötü geçti. Çünkü ne soracaklarını inanın kestiremiyorsunuz ve internette örnek sorular e, çok basit sorular. İşte kendinizi tanıtır mısınız? Abi bize ailenizden bahsedin falan gibi sorular beklerken bana gelen sorular işte gece yatmadan önce neler yaparsın? Büyük şehirde mi yaşamak isterdin? Küçük şehirde mi? İşte hangi ülkeye gitmek istiyorsun? Neden? Ve o ülkede işte kayboldun ne yaparsın falan. Bu tarz komplike sorulardı. Ben çok daha basit sorular beklediğim için açıkçası sözlü mülakat çok kötü geçti ve sözlü mülakattan batırdım. O yüzden geçen sene de Erasmus'u kazanamamıştım. Ve tüm bu süreçler sonrasında bir sene daha Erasmus'a çalışabilecek enerji kendimde çok fazla göremiyordum açıkçası. Ama bende şöyle bir şey de var. Erasmus'u kazansam da kazanamasam da o İngilizceyi öğreneceğim. Ölmeden önce İngilizceyi ana dilim gibi konuşmayı öğreneceğim. Bunu buraya, burada da söylüyorum çünkü hala o seviyede değilim tabii ki. Ben İngilizceyi zaten öğrenmek istiyorum ve öğreneceğim. Öğrenmeye mecburum çünkü benim bölümümde, psikoloji bölümünde İngilizce bilmek çok önemli. Hatta bununla ilgili bir reel videosu çekmiştim. Psikologlar İngilizce bilmelidir başlıklı bir reel videosu çekmiştim. Ona da bakmak isterseniz Saadet'le Psikoloji Instagram hesabımdan bakabilirsiniz. Yakında altı bin takipçi olacağız orada. O hesap şu anda beni çok mutlu ediyor bu iyi gidişatından kaynaklı olarak. O hesabıma bakıp o videoyu da oradan izleyebilirsiniz. Evet, psikologlar İngilizce bilmek zorundadır. Çünkü bizim makalelerimizin birçoğu çeviri makaleler ve ana dilinde okumakla çeviriden okumak tabii ki bambaşka şeyler. Ve ben gelecekte yurt dışında yüksek lisans yapmak istiyorum ve yurt dışında yüksek lisans yapmak isteyen birinin İngilizce bilmesi zaten zorunlu. Yani ben Erasmus yapsam da yapmasam da, Türkiye'de kalsam da kalmasam da İngilizceyi zaten öğreneceğim ve öğrenmek zorundayım. Bu motivasyonla aslında tekrar İngilizce çalıştım. Erasmus için değil de geleceğim için bir yatırım olarak düşünerek İngilizce çalışmaya tekrar başladım. Ve bu süreçte birinci dönemde, yani üçüncü sınıfın birinci döneminde okulumuzun sürekli eğitim merkezi CÜSEM'e giderek orada B bir İngilizce kursuna başvurdum ve üç ay kadar orada seksen saatlik bir B bir kurs eğitimi aldım. Ve o kursta Headway kitabını kullanıyorduk. Headway'in Intermediate seviyesindeki bu kitabını kullandık B bir kursunda. Bu arada B bir seviyesi olduğunu nereden anladın diye sorarsanız ben açıkçası kendime o anlamda güvenerek B bir kursuna gittim. Çünkü yazın da çok kısa bir süre özel ders aldım ve hocam seviye olarak bana A ikinin sonu B birin başı demişti. Öyle olduğu için A ikide zaten iyi olduğumu düşünerek B bir kursuna kendim başvurdum. Herhangi bir sertifika vesaire sormadılar. Yani A bir A iki sertifikam var mı falan diye sorulmadı bana. Çünkü bildiğim kadarıyla işte gençlik merkezlerinin ya da işte Gençlik Spor Bakanlığı'nın yaptığı dil kurslarını A bir A iki sertifikasını istiyorlar B bir için. Ama benim gittiğim kursta, yani Cumhuriyet Üniversitesi Sürekli Eğitim Merkezi'nde öyle bir sertifika vesaire istenmedi bizden. Ve B bir kursunu tamamladığımda da bir sınava girdim. dört skill'dan sınava giriyoruz. İşte konuşma, okuma, yazma, dinleme. Bunların her birinden sınava girdim ve ortalama sınır puanı yetmişti ve tam nokta atışı yetmiş puan alarak B bir kursunu tamamladım ve sertifikamı aldım. B bir sertifikasını aldıktan sonra bana bir özgüven geldi. Dedim ki B bir sertifikasını alan insan Erasmus sınavını hayli hayli geçer. Çünkü zaten Erasmus'un test sınavı B bir seviyesinde oluyor ve geçen sene de zaten altmış dört aldığım için ha bu sene de en az yetmiş alsam okey benim için yeterli bir puan diyerek Erasmus sınavına girdim. Ve girmeden önceki çalışma programımı birazcık anlatayım. iki bin yirmi dört yılı başladığında Ocak ayında kendime iki bin yirmi dört yılı hedefleri koymuştum. Ve bu hedeflerden bir tanesi de her gün iki saat İngilizce çalışmaktı. Her gün iki saat çalışamadım ama iki saat çalıştığım günlerde o iki saati nasıl geçirdiğimi anlatacağım. Burada hemen İngilizce bir ders programı anlatacağım. O yüzden bu, burayı iyi dinleyin. Özellikle program isteyenler. Şimdi öncelikle ilk yarım saat bu kitaptan çalıştım ben. Headway'in Intermediate e, seviye kitabı. Bunun P D F'i atılmıştı bizim WhatsApp grubuna. Ben P D F'inin çıktısını alarak e, kitabı aldım. Workbook kitabı bu. Tabii bunun e, normal ders kitabı da var. Onu da derste işliyorduk zaten kursta. Bu workbook kitabından bir yarım saat çalışıyorum önce. Peki nasıl çalışıyorum? Mesela işte bir etkinlik var. E, bu etkinliğin diyelim ki burada bilmediğim kelimeler var. Bilmediğim kelimelerin önce üstünü çiziyorum. Highlight kalemle. Daha sonrasında bir kelime defterim var arkadaşlar. Bu kelime defterine bu kelimeyi yazıyorum. Sonra internetten Cambridge Dictionary'yi açıyorum ve bu kelimenin okunuşunu dinliyorum. Hem İngilizce, şey İngiliz aksanıyla hem de Amerikan aksanıyla bu kelimenin okunuşunu dinliyorum. Ve kelimenin yanına parantez içerisinde bu kelimenin okunuşunu yazıyorum. Tabii ki fonetik alfabe öğrenip fonetik alfabeli olan versiyonunu yazarsanız daha iyi olur. Ama eğer fonetik alfabe bilmiyorsanız da direkt okunuşunu Türkçe nasıl duyuyorsanız o şekilde parantez içinde yazabilirsiniz. Sonra da iki nokta ve kelimenin Türkçesi.
Bu şekilde ben bu kelime defterine bu kelimeleri not ediyorum. Daha sonrasında baktım ki yine bu alıştırmada diyelim ki yanlış yaptığım yerler var, tamam mı? Yanlış yaptığım cümlelerin, diyelim ki cümle tamamlama etkinliği. Yanlış yaptığım cümlelerin aynısını geliyorum. Burada study defterim var. Bu defterin içerisine yazıyorum. Exercise bilmem ne. Onun işte şu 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 maddeleri. Birincisi, dördüncüsü, beşincisi. O cümleleri tam olarak orada yazıyorum. Neden olduğunu birazdan anlatacağım. Bu şekilde öncelikle yarım saat bu kitaptan çalıştım. Bilmediğim kelimeleri yazdım kelime defterime. Yapamadığım egzersizleri aynen defterime geçirdim. Okey, problem yok. Sonrasında da bu kitap. Bu kitap e, Fundamentals of English Grammar diye bir kitap. Bu benim babamın ta üniversite yıllarından kalma, doksanlı yıllardan kalma bir kitap. Çok eski. Şu an yeni bir baskısı var mı bilmiyorum. E, bunun muadili nedir onu da bilmiyorum. Çünkü gerçekten araştırıp aldığım bir kitap değil. O yüzden şunu söyleyebilirim. Fundamentals of English Grammar yazdığınızda çıkan diğer kitapları bir araştırabilirsiniz. Bunun yayınlarının da ne olduğunu açıkçası bilmiyorum. Çok eski bir kitap. Workbook yazıyor. Yani bu kitabın ne kadar kapsamlı olduğunu size anlata anlata bitiremem. Öyle bir gramer kitabı. Şöyle düşünün, sadece Future Tense'te otuz üç tane etkinlik var içinde. Tüm tense'ler için böyle, tüm gramer kuralları için böyle. O yüzden böyle bir kitap almanızı, sırf gramer için yapılmış bir kitap almanızı öneriyorum. Ve yine bu kitapla da yarım saat aynı Headway çalıştığım gibi çalışıyorum ben. Bu kitapta da aynı şekilde bilmediğim kelimeleri aynı şekilde not ediyorum. Yapamadığım e, etkinliklerin doğrularını aynı şekilde az önce gösterdiğim deftere geçiriyorum. Bir yarım saatte bu. Etti mi size bir saat? Peki kalan bir saatte ne yapıyorsun Saadet? Çok basit. Az önce gösterdiğim şu kelime defterindeki kelimeleri sesli bir şekilde on dakika boyunca okuyorum. Tamam mı? Telaffuzum da gelişiyor. Taklit ediyorum çünkü. Duyduğumu taklit ediyorum. Buradan işte on dakika tutuyorum telefonumdan, on dakika boyunca bu defterdeki defteri okumaya başlıyorum. on dakika bitti. Şu kadar okudum. İşaretliyorum. Kapatıyorum. Ertesi gün kaldığım yerden okumaya devam ediyorum. Sesli bir şekilde. Bu benim için çok önemli. Çünkü sesli olması hem akılda kalıcılığımı artırıyor, hem telaffuzu becerimi geliştiriyor. Tabii doğru telaffuz edip etmediğimi kontrol edecek birisi olmuyor yanımda ama zaten parantez içlerinde okunuşunu yazdığım için problem yaşamıyorum. Etti mi size bir saat on dakika. Ne kaldı geriye? elli dakika kaldı. Bir on dakikada aynı şekilde bunu okuyorum. Sesli bir şekilde. Buradaki etkinlikleri. Mesela atıyorum burada yazmışım ki Chapter nine, Connecting Ideas, Practice fourteen. Burada sadece yanlış yaptığım cümlelerin doğruları. Mesela dört, beş, altı demişim, dokuz, on bir, on iki demişim. Sadece yanlış yaptığım cümlelerin doğruları yazıyor. Bunları da aynı şekilde yüksek sesle tekrar ediyorum her gün on dakika. Mesela burada tekrar etmem şu sayfada kalmışım. Bugün atıyorum bu sayfadan itibaren tekrar edeceğim burayı. Bir on dakikada bu. Geriye ne kaldı? Elimizde kırk dakika. Yine bir on dakikada Bu defterimi tekrar ediyorum. Peki bu defterim ne? Bu defterime ben önceden İngilizce günlük, günlük yazıyordum. Şu anda da şöyle yapıyorum. Şurada yazdığım kelimeleri kendi hayatımdan örneklendirerek cümlelere dönüştürüyorum ve bu cümleleri de bu defterime not ediyorum. İşte mesela atıyorum, hemen size bir örnek okuyalım. Hansel and Gretel rocked up to the huge candy house. Buradaki kelimem rocked up. Rocked up ulaşmak, varmak demek. Burada işte Hansel ve Gretel e, kocaman şekerden bir eve ulaştılar, vardılar diye bir cümle kurmuşum orada. Rocked up kelimesini aklımda tutabilmek için. Rock up kelimesini aslında. Bu şekilde bu cümleleri de yine on dakika boyunca tekrar ediyorum ve eğer on dakika bitti ve hala okuyacak bir şey yoksa da buradan yeni bir kelime seçip onunla yeni bir cümle oluşturuyorum ve onu sesli bir şekilde tekrar ediyorum. Geriye kaldı mı yarım saat? Bu kalan yarım saatte de on beş on beş dakika olmak üzere iki tane uygulama önereceğim. Bir tanesi uygulama, bir tanesi de web sitesi. Şimdi burayı iyi dinleyin. Uygulamamızın ismi VuScreen. Bu uygulamadan daha önce de nasıl İngilizce çalıştığımı anlattığım başka bir videoda bahsetmiştim. Bu, bu uygulamayı hala kullanıyorum. Yıllardır kullanıyorum, çok severek. VuScreen uygulaması Türk yapımı bir uygulama. Bu yüzden de aslında çok gurur duyuyorum. Şöyle ki içinde dizi ve filmlerden sahneler var ve bu sahneleri çevirmeniz isteniyor uygulamada. Ve kendi seviyenizi seçebiliyorsunuz. İşte başlangıç seviye, orta seviye, ileri seviye falan diye seviyelerinizi seçebiliyorsunuz. Hangi tenslerle ilgili çalışmak istiyorsanız o tensleri seçebiliyorsunuz. İşte soru cümlelerini anlayamıyorum diyorsanız soru cümlelerini çalışabilirsiniz. Dizi ve film sahneleriyle orada İngilizce öğreniyorsunuz. Cümleleri çevirmeye çalışarak. Çeviremediğinizde yanlışını öğreniyorsunuz. Orada da aynı şekilde VuScreen uygulamasında da e, bilmediğim kelimelerin anlamlarını, çeviremediğim kelimeleri, altyazı da var zaten. O kelimeleri de yine aynı şekilde bu kelime defterime not etmeye devam ediyorum. Her zaman bilmediğim kelimeleri not etmeye devam ediyorum arkadaşlar. on beş dakika boyunca da VuScreen uygulamasını kullanıyorum. Daha sonrasında da yalnızca on beş dakika bir web sitesi önereceğim. Web sitemizin ismi Lyrics Training. Lyrics Training sitesine giriyorum. Orada şarkı sözlerini tamamlıyorsunuz. Ee, şarkı klipleri oynuyor. Siz de o akan şarkı sözlerindeki boşlukları yandaki seçeneklerden tamamlamaya çalışıyorsunuz. O uygulama, o sitede de aynı şekilde başlangıç, orta seviye, ileri seviye diye seviyelerinizi seçebiliyorsunuz. Zevk aldığınız şarkıların sözlerini de oradan görmüş olabiliyorsunuz. Bu iki şeyin, ya birincisi web sitesi, birinde uygulamada sizi geliştiren şey tamamen dinleme beceriniz. Bakın özellikle şarkıları dinlerken, şarkı sözlerini takip etmeye çalışırken hızlı bir şekilde dinlemeniz gerekiyor. Bakın çeviri yapmıyorsunuz. Sadece dinliyorsunuz. Maruz kalıyorsunuz o şarkıyı dinlerken. Aynı zamanda sözleri okumaya çalışıyorsunuz. Aslında hem okuma hem dinleme becerinizi geliştirmiş oluyorsunuz. Bir de nasıl telaffuz ettiğini duymuş oluyorsunuz. O yüzden speakinginiz de gelişebilir taklit etmeye çalışarak.
Dolayısıyla benim iki saatlik bir İngilizce çalışmam bu şekilde oluyor. Yarım saat Headway, yarım saat gramer kitabı, on dakika kelime defteri, on dakika study defteri, on dakika writing defteri, on beş dakika Voscreen, on beş dakika lyrics training. Bunların hepsini toparladığınızda iki saat boyunca İngilizce çalışmış olacaksınız. İşte benim programım tam olarak bu. Bunun dışında bir program daha önereyim size. O da Çilem Akar'ın üç ayda İngilizcenizi geliştirin diye bir videosu var. O videosundan edindiğim üç aylık bir çalışma programı. Onu da bir dönem uyguladım ve gerçekten çok faydalıydı. Size de öneririm. O videoyu da izleyebilirsiniz. Çilem Akar'a da çok teşekkür ederim. YouTube'da bir İngilizce kanalı izleyeceksem kesinlikle Çilem Akar'ın videolarından yararlanıyorum ve bana çok faydalı oluyor açıkçası. Bunları söyleyebilirim. Yani benim ders çalışma rutinim, düzenim bu şekildeydi. Erasmus'u bu düzen sayesinde kazandım ve hala da bu düzende ders çalışmaya devam ediyorum. Bu arada şu kitabı bitirdim. Bu kitabın yerine bir kitap daha buldum. Babamın kitaplığından yine. Benim babam İngilizce öğretmeni. O yüzden bu anlamda bir tık şanslıyım. E, bu kitabın yerine babamdan bir kitap daha aldım. Şimdi o kitapla yoluma devam edeceğim ama İngilizce çalışmayı asla bırakmayacağım. Dediğim gibi eğer yurt dışında yüksek lisans yapmak istiyorsam, eğer iyi bir psikolog olmak istiyorsam bu İngilizceyi ana dilim gibi öğrenmek zorundayım ve öğreneceğim arkadaşlar. Buradan da bunu söylemiş olayım tekrar. Peki Romanya'da nereye gideceğim? Köstence şehrine gideceğim arkadaşlar. Bir kıyı şehri. Orada Andrei Şaguna Üniversitesi'nde, bu arada yanlış söylemedim. Andrei Saguna diye yazılıyor. Andrei Şagun gibi bir şey bir şekilde okunuyor. O yüzden yanlış söylemedim. Andrei Şagun Üniversitesi'nde dört buçuk ay kadar, yani tam tamına bir dönem öğrenim göreceğim. Orada eğitim alacağım bir dönem boyunca. Dersler Romence. Fakat Erasmus öğrencilerine özel ödevlendirme sistemleri varmış. İngilizce makale yazarak sanırım derslerimizi geçmeye çalışacağız. Ve hayatımda yeni bir sayfa açılmış olacak. Romanya vlogları gelecek. Bütün Erasmus sürecimle ilgili videolar gelecek. Ve beni eğer Saadetle Psikoloji Instagram hesabından takip ederseniz orada da öne çıkarılanlarımda Erasmus artı kısmından bütün Erasmus sürecimi takip edebilirsiniz. Sizinle bir şeyler paylaşmak için şimdiden çok heyecanlıyım. Çünkü benim için çok özel bir dönem olacak. Hayatımda ilk defa yurt dışına çıkacağım. Hayatımda ilk defa Avrupa'ya çıkacağım. Ve Romanya daha yeni Schengen ülkesi konumuna geldi. Bu yüzden diğer Schengen ülkelerinde gezip görmeye fırsatı bulabileceğimi düşünüyorum. Benim için inanılmaz farklı bir deneyim olacak. İlk defa kendim farklı bir evde yaşayacağım yeni biriyle. Ee, ilk defa bilmediğim bir üniversitenin hocalarıyla İngilizce bir şekilde iletişim kurmam gerekecek ve daha vizeye başvurmadım bile. Vize başvuru, başvuru süreciyle alakalı da videolar gelecek. Bütün sürecimde eğer yanımda olmak istiyorsanız lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Süreçle ilgili başka merak ettikleriniz varsa lütfen yorumlarda benimle, benimle paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Ve daha sonra görüşmek üzere şimdilik. Hoşça kalın. Bay bay. Kendinize çok dikkat edin.